Şimdi işte Şevket amcamın bulduğu su.
Göster.
Bulamaz dedikleri su.
Bir kendini tanıyor mu? Burası neresi? Size kim derler beyefendi?
Ankara'nın Polatlı ilçesi Oğuzlar Yağır köyündeyiz şu anda. 2017 yılında Şevket amcama bir su buldurmak için bir çalışma yaptıracaktım. Uzunca süre kendisine uğraşmaya çalıştım ama sonrasında ulaştık. Sağ olsun Şevket amcam kırmadı, geldi. Çalışmalarını yaptı. Bana belirtmiş olduğu yerde, belirttiği metrelerde, söylediği miktarda suyu ben aldım. Ki Şevket amcam arazimizin coğrafi yapısını bilmediği için bir jeofizikçi, jeoloji mühendisi getirip tespit yaptırmamı istedi. Birinci jeoloji mühendisimizi getirdik. Yaptığı çalışma sonucunda burada damla su olmadığını söyledi. Sonrasında biraz içimize şüphe düştü, hayal kırıklığı. İkinci jeoloji mühendisimizi getirdik. Aynı lafı o da söyledi. Sonrasında Şevket amcama ben tekrar ulaştım. Amca böyle böyle söylüyorlar. Ne yapmam gerekli? Allah'ın izniyle senin orada suyun var. Korkma dediğim yere sen çalışmalarını başlat. Allah'ın izniyle suyuna kavuşacaksın dedi. Ve aldığımız su. Bir önceki videomuzda da tarlamız sulanıyordu. 60 fiske. Çıkış noktası şu anda budur.
Ben Tolga Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim amca.
Beyan ettiği gibi daha evvelinden ben buraya geldim. Yapmış olduğum etüt neticesinde aynı noktayı gösterdim. Ha, bu noktada kendisi de satı beyan etti. Bu sondajcılar burada su yok. Mühendis arkadaşlar sondajcılar da biz çalıştıktan sonra bırakacakmış.
Sondajcı da işi bıraktı gidecek diyorlar.
Beni aradı. Ben devam etmesini, burada suyun olduğunu, belki metrede yanılabilirim. Bunu her videomda, her çekimde belirtiyorum. Yanılabilirim dedim. Devam etmesini söyledim ve devam etti. Kurban olayım Allah bizi mahcup düşürmedi.
Aynen amca.
Ve işte gördüğünüz gibi burada 60 fiskiyelik su, yani her şey göz önünde. İşte bize ulaşmak için su bulan adam demeniz yeter. De, yeter ki su bulan adam de. Türkiye'de su bulan adam de. Dünyada su bulan adam de. Allah'ın izniyle ben karşınızdayım. Darda kalıp susuzluk çekenler, bu arazide su yok diyenler, su olup da bilhassa bulunmayan yerde 5 tane, 10 tane, 20 tane kuyu vurup damla su alamayanlar, su var ama alamıyor. Bana ulaşsın, ben yardımcı olayım. Gördüğünüz gibi darda kalmış kişilere ben yardımcı olmaya hazırım. Sizin bir duyumunuzu alabilir miyim? Size kimsiniz, size kim derler efendim?
Şevket abi, şimdi ben Tolga'nın babasıyım.
Evet.
Buraya sondajı Gösterdiğin yere sondajı vurduk.
Kameraya da bir bakarsan.
Son gün sondajı burada su yok dedi. 146-148 metrelere indik. Burada suyun olmadığını söyledi. O an Şevket abinin dediği aklıma geldi. Sondajcılar dedi 50 metreye kadar iner dedi. Sonra da inmezler dedi.
Suyun olmadığını söyleyecek dedi bulamayınca. Ama siz onlara inanmayın.
Bulamayincası inanmayın inin dedi.
Yine de inin dedi.
Allah'ın izniyle devam ettirdik. Gördüğünüz gibi yani muazzam suyu bulduk. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, bize bu imkanı sundu.
Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aynen beyan ettikleri gibi şimdi bazı sondajcı arkadaşları karalamış olmayalım. Yevmiyesi çıkmadığı için, zemin sert olduğu için, zoruna gittiği için su yok diyorlar.
Tabii uğraşmak istemiyor.
Veyahut da bu bölgede zemin kil gidebilir. 50 metre gider, 10 metrede, 20 metre gider, bölge bölge her yerde zeminler değişebilir. Ben özellikle kil geldiği zaman bırakmam, bir müddet devam etmelerini. Çünkü zemin değişmez, değişir. Bu bölgeleri bilmediğim için değişir dedim. Devam edin dedim. Ve işte gördüğünüz gibi Cenab-ı Allah bu suyu vermiş gidenlere hayırlı olsun. Darda kalanlara, bu şekilde sıkıntı çekenler bizlere ulaşsın. Ha, su bulan adam demeleri yeter. Türkiye'de su bulan adam desin. Su bulan adam Şevket Kozalak desin. Nerede derlerse desin.
Direkt sen çıkıyorsun amca karşılarına.
Direkt Mekka'da ben çıkarım.
<laughs>
Kendilere yardımcı olurum. Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim amcam.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah darda koymasın kimse.